Merhabalar. Bugün ben size grup çalışmasını anlatmak isterim aslında. Gene bir tane teke tek çalışma yapacağız ama grup çalışması ben şöyle yapıyorum. Kullandığım yöntemleri dediğim gibi 3-4 tane yöntem kullanıyorum. Her yöntem, her olayda, her sahnede, her başımıza gelen problemde aynısını kullanamıyoruz. Yani araba kullanır gibi, vitesi değiştirir gibi hangi durumda hangi yöntemi kullanacağımızı öğrenmek için grup çalışması yapıyorum. Ve grupta herkes bir kendi konusunu, tek bir tane konusunu ele alarak mesela 2 ay boyunca haftada bir kere toplanıyoruz. O konusunu tamamen dönüştürene kadar diğer arkadaşlar da onun o konudan kendine ne sorması gerektiğini hem öğreniyor hem başkalarına öğretebilir hale geliyor. Ama biz bugün toplam bir grup çalışması örneği gösteremeyeceğiz. Biz bugün ikili çalışma göstereceğiz. Çünkü iki kameramız var. Çok basit bir matematikten giderek. Hoş geldin Melda'cığım.
Hoş bulduk Yasemin'ciğim.
Şimdi senin hangi sorunla geldiğini bilmiyorum ama sorduğun zaman eğer yazarak çalışmamız gerekiyorsa diye hazırlığımızı da yaptık. Bekliyorum. Buyur sor.
Benim işle ilgili birçok fikrim var. Fakat bunu netleştirip kendime güvenerek bir iş kuramıyorum. Neden?
Neden? Ne yapacağım?
Ne yapmalı?
Şimdi ne iş kuracağın kafanda var mı hali hazırda yoksa?
Var.
Ha var, hala daha kuramıyorsun. Maddi kaynaktan dolayı mı?
Maddi problemlerim de var.
Peki
Bir de o da giderse diye düşünüyorum tabii. Hani var olanla açayım desem, yapıyorum desem, o da giderse korkum da var.
Aslında şöyle bir şey, burada güzel bir çalışma çıkıyor. Şimdi bu benim kitapta da yok. Sağ ol bunu sorduğun için. Şimdi temiz bir sayfa açıyoruz. Sayfada yukarıdan aşağı dikey bölüyoruz. Tamam mı? Böldük. Şimdi o işi kurarsan neler olur? Kurarsam. Burada bir korkularımız var. Kurmazsam. Kurmazsam neler olur? Şimdi böyle yazıyoruz. Şimdi ben şu örneği vereyim önce, sonra sen birazcık bunun altını doldur. Şimdi mesela ben bir gün arabamı satacaktım ve içeride bir çarpışma vardı. Zaten içerideki o çarpışma, hani satayım, satarsam neler olur, satmazsam neler olur çatışması migrene yol açıyor, işte birçok sinüzite yol açıyor, iç kafanın içinde yorgunluğa yol açıyor en önemlisi.
Şimdi mesela satarsam diye yazmıştım böyle sayfayı bölüp. İşte satarsam işte yaya kalırım, otobüsler çok kalabalık, yok efendim uzak mesafede ne yapacağım, işte odur da budur da yazdım hepsini. Satmazsam arabanın modeli eskiyor, gittikçe daha ucuza satıyor, zaten kullanmıyorum, lastikleri durduk yerde iniyor, öyle oluyor, muayenesi geliyor, vergisi bilmem ne. Tamam mı? Yazdım mı? Her biri korku aslında. Yani her biri bizim kafamızın içinde aslında var olmayan, gerçeklikle alakası olmayan bizim kurgulamış olduğumuz düşünceler. Her birini tek tek byron Katie sistemiyle, ki onu bir tane şimdi bu örnekten yapalım. Tek tek dönüştürdüm. Sonra hepsi, bütün korkularım, o korkularımı yaratan düşüncelerim dönüşmüş oldu. Sonra bir tanesi ağır bastı. Yani satarsam ne olur, satmazsam ne olur bittikten sonra içimden satmak geldi mesela. Tamam mı? Ha, o zaman da satmanın arkasında durdum. Tık dedi, alıcısı çıktı zaten. Hemen yani çalışmayı yaptım. Tamam, satıyorum o zaman dedim. O akşam mı ne telefon geldi. Ertesi sabah ben arabayı sattım. İkilemlerde böyle çalışıyoruz. Dolayısıyla sen şimdi 2-3 tane örnek olsun diye yazar mısın? İş yeri açarsan, bu kurarsan mıydı? Kurarsam neler olabilir?
Kurarsam iş yeri.
Yani olumsuzları yazıyorsun tabii.
Hı hı.
Mesela neler olabilir?
Para kazanamazsam,
Olan da gider. Demin dedin mesela.
evet,
Birikimim de gider.
para kazanamazsam,
Birikimim de gider. Başka neler olabilir? Böyle gözünü kapatıp içine sorabilirsin. Neden korkuyorum? Açarsam ne olur diye. İçinden çünkü başka şeyler de çıkabiliyor.
müşteri gelmezse, bulamazsam,
Müşteri gelmezse, bulamazsan ne olur? Onu da yaz. Şey geliyor mu mesela?
yani ne yazık ki çevre ne der sonra, başarısız olurum.
Çok güzel. Ben de şimdi onu soracaktım. Hani o geliyor mu diye. Çok yaşa. Evet, başarısız olursam insanlara rezil olurum. Düşünce.
Çevre ne der?
Ondan sonra çok var da evde bunları daha da yazarsın.
Tabii. Arttırır. Hı hı.
Şimdi kurarsam neler olur? İş yeri kurarsam yani pardon kurmazsam, sen kurarsa mı yazdın sanki çevrene der diye.
Ters yazdım.
Onu demek ki buraya yazacaksın.
Evet, evet, evet.
Şöyle bir ok geçirirsin, oraya yazacaksın.
Tamam.
Yani böyle böyle bir öyle bir öyle. Şimdi bir tane bir düşünceyi şu sistemle çalışalım.
Çalışma yapacağım. Tabii ki.
Bir tanesi hangisini istersin çalışmak?
Başarısız olursam çevre ne der? Genelde herhalde toplumda hep bu çevre el alem ne der?
Tamam. Başarısız olursam ne der demeyelim de ne der çok şey der de rezil olurum diyelim istersen.
Rezil olurum. Peki.
Başarısız olursam rezil olurum. Şöyle bir düşünce kalıbı seni sıkıştırıyor. Kendine prangayı takıyorsun oradan ve işi kuramıyorsun dolayısıyla.
Hı hı.
Başarısız olursam çevre ne der? Gözünü kapatıyorsun, derin nefes alıp veriyorsun bir kere. Birinci sorumuz, bu doğru mu? Gözün hep kapalı kalsın.
Değil.
Değil mi? O zaman aç gözünü, birinci sorunun yanına hayır koy, H koy.
Değil.
Heh, çok güzel. İkinci soruyu atladık bu durumda. Çünkü hayır dedi ya, eğer birinci soruya evet deseydin ikinciyi kesinlikle bilebilir miyim diye soracaktın.
Evet.
Ama hayır dedin, üçe atladık. Peki, gözün kapalı, derin nefes al ver. Buna inandığımda de, sor bunu içine soru olarak.
Buna inandığımda bedenimde neler hissediyorum?
Ne hissediyorum? Bedenimde neler oluyor? Yani başarısız olursam çevre ne dere inandığımda bedenimde neler oluyor?
Yani kendimi kısıtlıyor gibi hissediyorum, geriliyor gibi hissediyorum.
Nerelerinde ne oluyor?
Özellikle sokağa çıkmak istemiyorum.
Hı hı. Ama o istek, duyguya bak. Duygu bedeninde nasıl bir tahribat yapıyor? Başarı.
Utanıyorum.
Evet, o utanç nerende yoğunlaşıyor?
Kalbimde.
Çok güzel. Derin nefes al ver. Şimdi dördüncü soru, buna hiç inanmasam ben nasıl biri olurum, ben nasıl bir Melda olurum diye sor. Soruyu kendi içinden tekrarla lütfen.
Çok başarılı bir Melda olabilir.
Hisset ama. Duygusunu hisset ve o Melda'yı gör. Buna hiç inanmıyor. Başarısız olursam çevre ne der düşüncesi hiç yok. Mesela bende yok. Ben mesela YouTube kanalı açtım. Başarısız olursam çevre ne der olmadığı için açtım zaten. Yani olsaydı açamazdım çünkü gibi. Sen de bu düşünce olmasaydı nasıl bir Melda olurdun? Birazcık bir lokma bekle ki o görüntüyü bir gör, bir an yakala yani. İlk sorduğunda kolay olmayabilir görüntüyü yakala ama sonra beyin alışıyor. Tık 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 senin o halini sana gösteriyor. Nasıl olurmuşsun?
Aktif dokunabilen, çözüm üretebilen, başarılı
Hı hı. Peki kalbindeki deminki sıkışıklık var mı?
yok.
Yok. İşte o ferahlığı da içimizde hissediyoruz. Çünkü hissedince hücreler hatırlıyor, o hali hatırlıyor. Ve o zaman sen 5 dakika önceki sen olmaktan çıkıyorsun. Şimdi tersine çeviriyoruz düşünceyi. Başarısız olursam çevre ne der? Düşünce buydu ya.
Evet.
Bunu nasıl tersine çevirirsin? Tam tersine. Pardon. Başarısız olursam çevre ne der yazmışım. Rezil olurum. Başarısız olursam çevreye rezil olurum düşüncesini tam tersine çevir.
Başarılı olursam, başarısız olursam çevreyle
Yok. Başarısız olursam, bak tam tersi. Çok basit. Başarısız olursam çevreye rezil olurumdu ya. Başarısız olursam çevreye rezil olmam.
olmam.
3 tane somut örnek ver. Çünkü diye de söyleyebilirsin örneklerini. Başarısız olursam
Çünkü elimden gelenin en iyisini yaparım.
yaparım.
Çünkü rezil olmam.
Rezil olmam yani. Evet.
Çünkü herkes bilir ki ben İletişim çok güçlü bir insanım ve insanlara kendimi dile getirebilmişimdir.
Tamam. Rezil olmam dolayısıyla.
Olmam.
Aynen. Bir tane daha.
Çünkü insanlara dokunmayı seviyorum. Dokunduğum müddetçe de herkes benim anlar
Tamam. Ve zaten de başarılı olursun öyle olduğunda.
ve de başarılı olur.
Peki derin nefes al ver, gözlerini açabilirsin. Çok teşekkürler. Mesela bu bir düşünce.
Teşekkürler.
Yani virüs gibi düşün.
Evet.
Beynimizin içinde böyle vıgır vıgır virüsler var gibi düşün. O böyle bit gibi, hani bit ayıklar gibi ayıklıyoruz.
Sınavlar. Evet.
Dolayısıyla bunu böyle kağıda döktükten sonra diğer düşüncelerinde hepsini döktükten sonra zaten otomatikman sende o düşünce olmayınca o enerjiyi, korku enerjisini yaymadığın için senin otomatikman rast gitmeye başlıyor.
Lerinde
Karşına bir şey çıkıyor, bir adım daha atıyorsun, onun kaynağı çıkıyor. Zaten kaynak yoksa o işi açmaman gerekiyor. Borçla, harçla, krediyle bir iş kurulması akıllı, rasyonel akla uygun bir iş, bir şey değil. Yani çünkü her iş yeri açıldıktan 2 sene sonra ancak geri dönüşe başlıyor.
toparlamaya başlıyor.
Sen o arada onları mı ödeyeceksin, onu mu şey sıkıştırıyorsun, kendi enerji bozuluyor. Dolayısıyla enerjiyi toparladığın zaman zaten açılıyor.
Teşekkür.
Kolay gelsin, rica ederim.
Sağ olasın. Teşekkürler.